Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi bu odayı da temizlediğimize göre hızlıca yeni odaya gidiyoruz. Oo. Burası şey, dezenfekta odası. Dezenfektan. İşte üzerinizde bir mikrop falan varsa buradan geçerek böyle temizliyorsunuz. Tabii bu tesisin mahvoluşunu düşünecek olursak bu oldukça komik bir görüntü. Hmm, büyük bir kısma geldik. Bir çeşit reaktör odası gibi bir yere gidiyoruz galiba. Bunlar ne lan böyle? Oha. Kardeş siz neler ürettiniz böyle la? Burası da, burada bir de bunları iyi bir şeymiş gibi sergiliyorsunuz ya. Helal olsun. Heh, sevdiğim şey akvaryum. Hala da yaşıyor bitkiler falan. Ne bunlar? Mikro mu? Mikro ekmişler. Şey de olabilir. Şunlar subulataya benziyor ama da değil, daha büyüğü. Bunlar gelişmiş subulat o zaman. Şeylerde de Küba'da olabilir. Hmm, burada kayıt odası var. Kayıt mı bu? Hayır. Kurşun var şurada efendim. At cebe. Kayıt da var. Şimdi efendim şuraya geliyoruz. Burada en son ne koymuştuk? Şu. Şunu alıyoruz. Büyük ihtimal buralarda bir yerde bir çatışmaya gireceğiz. Onun için şunları kombine et. Ah bir dakika. Bu kuvvetli gunpowder. Hmm. Bununla bunu birleştirirsek Magnum şeyi elde ediyoruz. Onun için gerek yok. Normal gunpowder'ımız yok mu la? Kardeş bunu kullanamıyoruz. Silahımız yok bunun. Bu silahı bir yerde almamız gerekiyordu ama alamadık biz galiba. Neyse. İkinizi de store atıyorum. Yapacak bir şey yok. Şuradan kaydımızı alalım. yirmi beşe yapalım kaydımızı bak. Aynen öyle. Kayıt verdiğine göre, bu kadar da kurşun ıvır zıvır falan bize yüklediğine göre burada bizim bir kapışmamız olacak gibi gözüküyor. Aha mor çiçek. Amanın ne mor çiçek bu ne? Ulan yine gunpowder verdi. Bu ikisini birleştirince ne oluyordu acaba ya? Dur bakayım bir bakalım. Şunu atalım. Hiç medkit yok mu lan üzerimizde? Aa medkit yok. O zaman bunu geri alalım. Şunu da alalım. Şu yeşil bitkiyi alalım. Güzel. Şunları bir birleştirelim bakalım ne oluyordu. Sarıyla şunu birleştirdiğimizde. Hay ben senin. Yok abi, işimize yaramayan kurşunu üretip durmanın bir anlamı yok.
Shotgun istiyorum ben. Ha tamam. Yüksek şeyle sarıyı birleştirirsek shotgun elde ediyormuşuz. Handgun istemiyorum. Sarı ile yükseği birleştirmemiz gerekiyor. Tamam. Öyle yapmadık mı biz az önce ya? Sarı ile yükseği. Ha, bunu birleştireceğiz. Bakalım öyle mi oluyor gerçekten? Şunu birleştir şununla. Tamam güzel, bunu istiyordum ben zaten. Bunu da kombin et şununla. Güzel. Başka var mı onlardan? Bak şunlardan biraz atalım cebe. Şununla şunu kombin et. Şununla da kombin et şunu. Güzel. İki tane bunlardan olsun. Tamam. Kurşunumuz var. Güzel güzel. Bir bakalım başka neler var. Daha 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 nelerim var. Sarı var. Ha sonunda düzgün listelenmiş be. İki tane aim kit almış olduk. Yeterli. Burayı mavileştirdik. Mavi, mavi, mavi. Nereden gideceğiz? Buradan geldik. Kardeş gidecek yer yok. P D F dosyasından günlük kayıtlarla ilgili bilgi ediniyoruz. Tamam, burada işimiz yok. Burada bir tüp var. Ana bir tüp unutmuşlar la burada.
That was easy.
Çok kolay oldu.
All right, now back to Ada.
Çok iyi. Şimdi adanın yanına geri döneceğiz. Abo, bu kadar mesafeye geri mi döneceğiz?
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected.
Dördüncü level virüs tespit edildi.
Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Her yeri kapamamız lazım diyor. Sistem kapanma hazır diyor. Adanın yanına geri dönemeyeceğiz.
Unauthorized removal
Dikkat dikkat. Allah. Ay baban kemiğine. Yeni bir tane geldi. Belliydi bu olacağı ama. Hemşerim.
You again.
Yine mi sen ulan?
Move! He's mine!
Hayır, o benim.
This has to end.
Bu bitiş olacak diyor. Vay. Ne yaptı o?
What the hell's going on?
Neler oluyor?
Sorry, William.
Üzgünüm William.
You left me no choice.
Ama bana başka çare bırakmadın. Ne yaptın kardeş sen?
will begin when lockdown is complete.
You called this thing William.
Attention.
Ona William dedin.
Why?
Neden?
Of a level four virus detected.
Çünkü o William'dı.
Facility lockdown initiated.
It shouldn't have been like this.
Böyle olmaması gerekiyordu.
Self-destruct sequence
It's Umbrella's fault, this whole mess.
Bu tamamen Umbrella'nın hatası ve pisliği.
You're Umbrella too.
Sen de Umbrella'dansın.
You're telling me you weren't involved in this.
Yes.
Buna nasıl dahil oldun?
But we never meant for this to happen.
Dahil olmadım diyor. Biz asla böyle olmasını istememiştik diyor.
Then tell me everything.
Bana her şeyi anlat.
Right from the start.
Baştan başla. Neler oldu anlat kızım.
Attention.
Bu kötü kötü profesör değil miydi ya? He, adam ölmek üzereyken kendine basıyor.
That easily.
Hiçbir şey işi kolaylaştırmıyorsunuz diyor. Çat son virüs kendine basmış abi. Pata diye. Alın lan. Ben de artık virüslüyüm. Hay hak dedi böyle. Virüsü çaktı kendine. Ne yaptın sen William? Onurunla ölseydin be.
God, William.
Aman tanrım William.
What have you done?
Ne yaptın sen? Al William. Virüsü kendime enjekte ettin. Ha böyle oldu işte.
So you made this monster.
Yani kendini mi canavara çevirdi?
We made the G-Virus, but we never intended.
G-Virus yaptı bunu diyor.
Then spin it any way you want. You're still responsible.
Bundan sen sorumlusun. Aha. Vay babam ölüyorum. İyi son silahınız da bu olacak galiba. Çıtır çıtır. Uy. Halkının kemiklerini kırır. Yapma kardeş. Etme kardeş. Lanet olsun bu nedir? Bu nasıl bir şeytanlıktır? Alarmı, alarma geçirdik.
What are you doing?
Ne yapıyorsun be?
We can't let him get away!
Onu bırakamam diyor. E ne olacak şimdi? Vay babam.
We end this here.
Class A breach detected. Lab quarantine until target is neutralized.
Bak kaçacağımız bir yer de yok. Ne yapacağız? Bu ne kardeş? Adam bir koyuyor ölüyoruz. Canımız kırk seviyeye geldi. Bunu içeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Kaç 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 kaç. Vuramasın sana kaç. Heh. Yan yan yan. Sen yanmasan. Ben yanmasam.
Dellendi olan dellendi. Ha gözleri patladı.
Attention, unauthorized removal of a level four virus
Kardeş gözü patladı gözü. Kaç kaç. Dur bakayım burada bir malzeme vardı. Onları alalım. Bir sürü malzeme var kardeş burada.
Facility lockdown.
Almadan gitmek yok. Öyle, öyle bir dünya yok.
Target has been
Heh.
neutralized. Ending quarantine is complete.
Hedef patates edildi. Hedef patates edildi. Evet dostum. Yanlış anlamadınız.
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected.
Yanlış duymadın dostum. Hedef patates edildi. Evet. Şimdi buradaki ıvır zıvırları toplayalım.
Facility lockdown initiated.
Bunları boş geçecek değiliz kardeş.
Self-destruct sequence will begin
Bu neymiş? Ha kurşun.
when lockdown is complete.
Bu kurşun da çıkmaz olaydı ya. Şey yok ya, silah yok ya, çok zoruma gidiyor.
Service lift is not operational.
Biz almayı unuttuk o silahı ya. Bir yerde unuttuk.
Unauthorized removal of a level four virus detected.
Aha medkit varmış. İyi güzel medkitimiz oldu. Bu ne? Ya o silah olmadan da hallediyoruz da.
Facility lockdown initiated.
Dur bakayım şuraya koyalım. Olsaydı daha iyiydi sanki.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Dur bakayım. Daha boşaltamadık. Şuralarda bir şeyler var mı?
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected.
Yok. Şurada bir sevamız şurada.
Facility lockdown initiated.
Facility patates oldu diyor kardeş. Hala var burada bir şeyler.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Dur bakalım. Loot almadan gitmem kardeş. Kimse kusura bakmasın. Ha şurada iki tane daha loot var.
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected.
Çok kurşuna ihtiyacımız olacak galiba. Ha?
Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Artık bununla gideceğim. yüz yirmi kurşunu var. Harca harca bitmez. Nay nay nay. Harca harca bitmez.
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected.
Niye gidemiyoruz? Bir daha deneyelim. Olmadı. Bir daha deneyelim.
Facility lockdown initiated.
Heh, şimdi oldu.
Self-destruct sequence will begin.
Güzel kapıştık. Bacım sen ne ettin bacım? Sen iyi misin? Kemiklerini kırdı valla. Çok kötü gözüküyorsun.
Feels worse. Believe me.
Daha kötüye gidecek inan bana.
You said, you know how much I believe.
Bak dostum, G-Sample'ı yok ettiğini söyle.
Just tell me you'll destroy that G sample.
It's evidence.
Hayır. Öyle bir şey olmaz.
Going to the F B I.
F B I'ye vereceğim bunu. <laughs> Salak çocuk. F B I onlarla birlikte.
Trust that bitch.
O sürtüye inanıyor musun?
What's that supposed to mean?
Bu ne demek oluyor?
She's not F B I.
O F B I'den değil. O bir tüccar.
She's a mercenary. She's gonna sell it.
O virüsü satacak.
G-Virus is gonna go to the highest bidder.
En yüksek fiyat verene G virüsü satacak.
Bullshit.
Bu saçmalık. Beni öpmüştü o falan diyor. Vallahi doğru söylüyorum.
I hope you're right. Ah.
Umarım diyor doğru olanı yaparsın dedi.
But if the G-Virus
G-Virus yanlış ellere geçerse
gets into the wrong hands,
G-Virus patates yapar. Yanlış yerlere geçerse. Aa, gördün testte neler olduğunu.
Initiated.
Kır gitsin G-Virus'ı.
Self-destruct sequence will begin
Örneği yok et. Kıza gitti ki örnek kalmamış ki de. Örnek yok ki bitti de, tamam mı?
Attention. Unauthorized
Ama sen şimdi öptü ya kız seni. İlla vereceksin G-Virus değil mi?
of a level four virus detected. Facility lockdown initiated.
Haysiyetsiz herif.
Attention. Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Kardeş şuradan bir first kit daha alalım. Tamam, bu kadar. Bir de kayıt atalım. Kayıt nerede la burada? Kayıt yok.
Attention.
Buraya doğru.
Self-destruct sequence initiated.
Buraya doğru gideceğiz.
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Ortalık çok karıştı hemşerim. Aha geldi. Ada.
Attention. Self
Aha ada şeyi hackledi. Mor, mora gerek kalmadı.
the central elevator to evacuate immediately to
Kurban oldu. Sen bana yalan mı söyledin? Hani F B I'daydın sen?
I was just thinking about you.
Ben de seni düşünüyordum.
That makes two of us.
İkimizi yani. Senin için endişelendim.
I was getting worried.
No, we make a good team.
İyi bir takım olduk.
I gotta ask you something.
Sana bir şey soracağım.
Way's clear. Please, tell me you got it.
Ee, yol temiz. Lütfen aldığını söyle. Ah, aldım.
Let me verify the G sample and we get the hell out of here.
Çabuk giy şeyi, örneği bana ver.
Before we do that, I ran into Annette, and she claims you're not F B I.
Önce bir şey öğrenmem lazım. Senin F B I'den olmadığını söyledi.
Attention.
Oh, Leon.
Self-destruct.
Ah Leon. Çok salaksın. Bir öptüm diye hemen.
Why couldn't you just hand over the sample?
Because I realized, as much as I wanted to trust you, I didn't.
Örneği bana ver. Çünkü vermeyeceğim çünkü sana güvenmiştim ama sen bunu hak etmiyor musun?
I really hoped it wouldn't end up like this.
So that's all this was.
Gerçekten böyle olmasını umut etmiyordum.
I was just some pawn to you.
Look, I'm just doing my job.
And I'm doing mine, so drop that damn gun!
Bak işimi yapıyorum. Ben de işimi yapıyorum. Bırak lan silahı.
I'm taking you in.
Polis, tutuklusun.
Hand over the sample, Leon. I don't want to hurt you.
Elindeki örnek Leon. Sana zarar vermek istemiyorum.
And you shoot me.
O zaman vur beni.
But I don't think you can.
Yapabileceğini zannetmiyorum. Çünkü beni öptün. <laughs> Salak çocuk. <laughs> Tamam seni çünkü ben de seni seviyorum. Ne ne? Aha. Ne oldu lan? Kim vurdu?
Ada!
Örnek de gitti.
No one gets that sample now.
Kimse örneği almamalı.
Uh,
Ha, bu da yaratığa dönüşecek. Hay böyle işin. Leon kurtar beni aşkım.
Hold on.
Dur kurtaracağım. Sıkı tutun. Dayan, yapabiliriz. Aha. Lanet olsun.
Forget it.
Unut gitsin.
Shut up, I've got you.
Kes sesini. Seni yakaladım.
It's not worth it.
Ee, hiç fena değildik diyor yani.
Don't do this.
Böyle düşünme. Ya hay hak de. Seni sevmiştim.
Take care of yourself, Leon.
Kendine iyi bak Leon. Sen cansın. Görüşürüz.
No!
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkama bakmadan, şikayet etmeden. <laughs> Çok dramatik. Adayla hiç bir bağ kuramadığım için hiç de dertlenmedim yani. Zaten yalancının tekiymiş. F B I ajanı da değilmiş. Hadi Leon kardeş bin de gidek hadi. Öldü işte. Tam da biz çekirken düştü. İnanır mısın? Hala izliyor. La oğlum yıkılacak, bina yıkılacak. Git la git. Hadi git git git. Hey Allah'ım yarabbim. Evet sevgili dostlar, e, laboratuvardan kaçmak için bir süremiz var. Bu süre zarfında laboratuvardan kaçmaya çalışacağız. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm bir sonraki video ile devam edecek. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.